Şimdi Sultan II. Abdülhamid Han çok karışık bir devirde biliyorsunuz padişahlık yaptı. 1876-1909 tahttan başlangıç ve indiriliş tarihi. Bu karışıklık içerisinde devletin gidişatının artık özellikle son dönemlerinde, yani devletin masonların eline geçmeye başladı. Biliyorsunuz İttihat ve Terakki zaten onu ne yaptı? Devirdiler. Ve bunu gören Abdülhamid Han bütün Anadolu'da ve gücünün kudretinin eriştiği yerlerde ev ev mızraklı ilmihali dağıttırdı gençler. Ama nedense bu milletin evlatlarına Sultan Abdülhamid'in yaptığı faaliyetleri, özellikle de ehli sünnet itikadının yaptığı faaliyetleri adam gibi anlatmazlar ya. O mızraklı ilmihal. Kim yazarı? Muhammed bin Kutbuddin İzneki Hazretleri. Fakihlerden, Hanefi mezhebi alimlerinden. 15. yüzyılda yaşamış. 15. asırda yaşamış. 1400'lü yıllarda yani. Bir diğer ismi Cennet Yolu İlmihali. Miftahül Cennet. Bakın mızraklı ilmihal. Bulun okuyun. Doğuda mesela o dönemlerde Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretleri isminde büyük bir veli var. Medresesi var. Van'da, Bahçesaray'da. Ve o medresede kitap ihtiyacı var. Mektup yazıyorlar payitahta. Ve yaklaşık bir ay sonra eve bir postacı geliyor. Gayet güzel giyimli. Bakıyor ki Abdülhakim Arvasi Efendi bu kişinin İstanbul'dan geldiğini anlıyor. Aksanından, kılığından, kıyafetinden. İşte bunlar size geldi efendim. Bir açıyor. Bir ay önce sipariş ettiği kitapların birebir aynıları ve üstünde birçok başka hediyeler. Bir bakıyor işte Halife-i Müslimin Sultan Abdülhamid Han'ın tuğrası var üzerinde. Yani düşünün, Van Bahçesaray'a payitahttan kitap gönderiyor.